Peki Moskova'dan konuğumuz Ekonomi Yüksekokulu'ndan Siyaset Bilimi Doktor Adayı ve Rusya uzmanı Ümit Nazmi Hazır hattımızda. Hoş geldiniz Ümit Bey.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Öncelikle şunu sormak isterim. Rusya kamuoyunda bu saldırı operasyona nasıl bakılıyor, bu savaşa? Bir konsolidasyon var mı? Bir sahiplenme, bir tırnak içinde heyecan var mı?
Bunu söylemek çok mümkün değil. 2008 Gürcistan Savaşı, 2014 Kırım Savaşı'ndan, yani Kırım'ın Rusya tarafına alınmasından ve şu anki sürece baktığımızda 2014 ve 2018'e göre çok daha farklı bir tepki var. 2014 yılında o dönemde ben Moskova'daydım ve o dönem Kırım ilhak edildiği zaman herkes bunu destekliyordu. Bütün Rus toplumu da destekliyordu, muhalifler de destekliyordu. Navalny gibi isimler bile hatta destekliyordu ve yani Rusya'daki insanlarla konuştuğunuz zaman hatta o dönem bir motto vardı. Naş Kırım, Kırım bizim şeklinde. O dönem çok yüksek bir destek vardı çünkü Kırım'ı kendi toprakları olarak görüyorlardı. Yani Ukrayna'ya hediye verildiğini. Ve o dönem zaten aynı zamanda Putin'e de desteğin maksimum olduğu bir dönemdi. Fakat şu anda öyle bir durum yok çünkü insanlar Ukrayna'da savaşı istemiyorlar ve sosyal medya hesaplarında, birçok sosyal medya hesaplarında Ruslar Niyet Vayna diye hashtaglerde bulunuyorlar. Yani savaşa hayır şeklinde. Ve Moskova ve Petersburg şehirlerinde hatta bir takım protestolar da oldu. Savaş karşıtı. Peki neden Rus halkı genel olarak savaşa hayır? Bunun birinci nedeni Ruslarla Ukraynalıların aynı etnik, tarihsel, kimliksel ve dinsel birlikteliğe, ortaklığa sahip olması. İki halk da Kievskaya, Rus dediğimiz Kiev'e kendi kökenlerini dayandırıyorlar. Ve Ruslar Ukraynalıları kendi kardeşleri olarak görüyorlar. Birinci neden bu. Yani orada bir Rusya'nın, Rus devletinin bir Ukrayna'da bir katliam yapması, Ukraynalıları öldürmesi şeklinde bir şey tezahür olursa bu Rusların bir bakıma kanına dokunabilecek bir durum. Yani bunu biraz daha somutlaştırmak gerekirse şu şekilde de diyebiliriz. Türkiye ile Azerbaycan'ın savaştığını ve Türk askerinin Azerbaycan'a girdiğindeki Türkiye'deki insanların düşeceği ruh hali ne paralellik bir nebze gösteriyor. İkinci neden de şunu söyleyebiliriz. Rusya'da bir takım şimdi ekonomik sorunlar da var. İnsanlar artık savaş çok istemiyorlar. 2014 yılında milliyetçilik ve popülizm toplumda yer buluyordu. Fakat şu an daha farklı bir durum var. Artık insanlar savaş yerine normal hayatlarının düzelmesini istiyorlar. Bundan dolayı da artık savaşa girildiği takdirde bildiğimiz üzere Batı tarafından Rusya'ya bir takım yaptırımlar uygulanacak. Bu yaptırımların uygulanması insanların hayatlarını daha da zorlaştıracak. Öte yandan bazı Avrupa Birliği ülkeleri işte Rusya'ya vize verilmeyeceğini söyledi. Bu da Rus halkı için çok iyi bir durum değil. Çünkü Ruslar genellikle seyahatlerini, yani Rusların birazcık daha bakış açısı daha çok batıya yönelik. Yani hep Avrupa'ya seyahatte bulunuyorlar, işlerini Avrupa ile yapıyorlar. Hatta bugün Peskov, Lavrov ve Rusya'yı yöneten diğer politik elitlerin çocukları bile Avrupa'da çalışıyorlar. Avrupa'da sermayeleri, evleri var. Ondan dolayı bu Rusya'nın Batı ile ilişkisinin kopması tabii Rusya'daki hem politik hem toplumdaki insanları rahatsız eden bir durum. Ama temel neden söylediğim gibi Ukrayna'yı kardeş olarak görmeleriyle alakalı ve ondan dolayı çok savaşın destek bulduğunu çok söylemek mümkün değil.
Peki Putin'in ne amaçladığına dair orada sağduyulu uzmanların bir fikri var mı?
Genel olarak dile getirilen NATO, yani sürekli NATO üzerinden biraz bunu meşrulaştırılmaya çalışıyor Putin'in hamlesi. Zaten Putin'in birkaç gün önce yazdığı bir yazı vardı. Çok uzun bir yazı. Bu Kremlin'in sayfasında da yayınlandı. 15 sayfalık bir yazı. Burada Kremlin'in sayfasında yayınlanan Putin'in bu yazısında sürekli Putin işte NATO'nun sürekli Sovyet coğrafyasında Rusya'nın üzerine geldiğini, buna karşı Rusya tepki göstermesine rağmen NATO'nun bunda geri adım atmadığını ve sürekli Sırbistan olayına atıfta bulunuyor. İşte Sırbistan'ın bombalanmasının da uluslararası hukuka uygun olmadığını, Batı'nın uluslararası hukuku yok saydığını, Libya'da, Suriye'de, Irak'ta keza bunun devam ettiğinden bahsediyor. Bundan dolayı bunun üzerinden hem Putin hem de Rusya'yı bunu destekleyen elitler, hem siyasi uzman ve politik elitler NATO üzerinden bunu meşrulaştırma yöntemine gidiyorlar.
Peki Ümit Nazmi Hazır, çok teşekkür ediyoruz Moskova'dan aktardıklarınız için.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Işın Eliçin, senin bir sorun var mıdır Sayın Büyükelçilere?
Konuklarıma sormayı çok isterim.
Hı hı.
Bir tek birkaç